Arkadaşlar elimde tuttuğum humerus kemiği. Humerus kemiği şu insandaki pazu kemiğine denk gelir. Pazu kemiğidir diğer ismiyle. Kemiğin yön tayinine bakacak olursak kaput kısmı size bakacak. Şu sulcus kısmı dışarıya bakacak şekilde olur olacak şekilde yapacaksınız. Şurası kraniali, şurası kaudali, şu kısmı tuberculum majus'un olduğu kısım laterali ve mediali. İlk olarak extremitas proximalis'i, corpus'u ve extremitas distalis dediğimiz üç bölgeden oluşur kemiğimiz. Ve kemiğin şu kısmı caput humeri'dir. Caput humeri. Şu boyunluk kısmı collum humeri. Şu boyunluk kısmı collum humeri'dir. Ve kemik şu kısmı tuberculum majus, tuberculum minus, tuberculum majus, tuberculum minus ve sadece equidelere has olan tuberculum intermedium'dur. Tuberculum majus ve minus bir çentikle pars cranialis, pars caudalis'e, yine tuberculum minus da bir çentikle pars cranialis'e ve pars caudalis'e caudalis şeklinde ikiye ayrılmıştır. Şuradaki tuberculum intermedium az önce de söyledik. Sadece equidelerde mevcuttur ve şuradaki oluk sulcus intertubercularis'tir. Ve sulcus intertubercularis equidelerde e, iki tane iken ruminantlarda tektir. Bunu hayvan farklarında söyleyeceğiz. Tuberculum majus'un aşağısına doğru inen şu çizgiye Crista tuberculi majoris'tir. Ve Crista tuberculi majoris'in sonlandığı şu kısımda tuberositas deltoid oluşur. Daha sonra şu Crista tuberculi majoris'ten şu geriye doğru şu çizginin ismi Crista anconea'dır ve üstünde tuberositas teres minor bulunur. Ve tam karşısında şurada da tuberositas teres major bulunur. Korpusuna bakacak olursak korpusunda şöyle tam elimizin el ayağım, e, elimizin ayasının girdiği tam şu noktaya sulcus musculus brachialis denir. Sulcus musculus brachialis. Şuradaki çizgiye ise Crista epicondylus lateralis denir. Crista epicondylus lateralis.
Şuna Trochlea humeri denir. Extremitas distalisindeki oluşumlara başladık. Şurası Trochlea humeri'dir. Trochlea humeri'de şurada Condylus lateralis, Condylus medialis ve arasındaki şu çukura fossa nudata synovialis denir. Üstündeki şu çukurcuk kısmına da fossa radialis denir. Epicondylus lateralis, epicondylus medialis arasındaki şu çukura ise fossa olecrani denir. Kemikteki oluşumlar bunlardan ibaret. Sağ tarafımda tuttuğum, sağ elimde tuttuğum Equidae'ye ait bir humerus kemiği iken sol tarafındaki ruminanta ait bir humerustur. Bunların farkına bakacak olursak ilk olarak Equidelerde tuberculum intermedium'un varlığından bahsedilirken ruminantlarda böyle bir durumun söz konusu olmadığını söyleyebiliriz. Daha sonra tuberculum'un intermedium'un equidede varlığından dolayı sulcus intertubercularis iki oluktur. Ruminantlarda tek bir oluktan oluşur. Küçük ruminantla karnivorların farkına bakacak olursak, özellikle küçük ruminantlarda fossa radialis ve fossa olecranon dediğimiz bir yapı var, vardır. Karnivorlarda ise fossa radialis ile fossa olecranon bir delik halini almıştır. Ve buna foramen supratrochlea denilir. Foramen supratrochlea. Kedide ise, Felis'te ise foramen supracondylaris dediğimiz bir yapının varlığından söz edebiliriz.